C H P heyetinden Mehmet Ayyıldız'a ziyaret. C H P Muğla Milletvekili Gizem Özcan, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, C H P İlçe Başkanı Avukat Ömer Bozdemir ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı ve Marmaris Ahiler Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Mehmet Ayyıldız'ı makamında ziyaret etti. Gerçekleşen ziyarette esnafın yaşadığı sorunlar, yerel ekonomik gelişmeler ve kooperatif faaliyetleri üzerine karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. C H P heyeti, esnafın her zaman yanında olduklarını belirterek, işbirliğine açık olduklarını ifade etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Mehmet Ayyıldız, esnafın desteklenmesinin yerel ekonomiye güç katacağını vurguladı.
Değerlendirelim. Yeni süreç içinde bizden taleplerini dinleyelim isteriz ve
Haber, kamera, Temel Irmak.
Üyeyiz diyoruz ama ülke gibiyiz.
Doğru, haklısınız. Yani sonra sonuçta pek alakalı bir şey değil.
Evet.
Sizler de hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, ayakta kalın mı? Buyurun. Buyurun, buyurun.
Süreci değerlendirelim. Yeni süreç içinde bizden taleplerini dinleyelim isteriz ve başkanlarımızla beraber.
İyi yaptınız.
Sayın Vekilim, bir kare fotoğraf alabilir miyiz?
Başkanım, Sayın Vekilim, el yapımı limonatamız var.
Çok güzel olur.
Olur vallahi serin serin.
Olur değil mi? Her yerde çay kahve oluyor değil mi başkanım?
<laughs> Evet.
Evet.
Emine, e, bir de limonata alalım önce herkese.
Sıcaklarımız başladı malum yani bayağıdır artık.
Evet. Limonata hayat kurtarır abi.
Evet.
Sayın Vekilim ama sıcak da olsun.
Sıcak olmalı
Şimdi turist sıcak için geliyor. Versin derler.
Versin.
E, o yüzden sıcak da lazım.
Lazım.
Bizim açımızdan biraz zor da başkanım. Hep böyle takım elbise, ceket, uzun kollu dolaşınca zor oluyor.
Yaz, yazlık şey başladı ya, Haziran'da.
Öyle yine mecbur giymek zorunda kaldığı zaman oluyor.
Oluyor canım.
O zaman bir şey yapamıyoruz.
Sen ne yaptın? Nasıl?
Çok şükür başkanım. Uğraşıyoruz. İşte bir tabii toparlama sürecimiz oluyor. Ee, işte süreci, doğru olan süreci anlatmaya çalışıyoruz. Ee, tabii burası küçük yer. Maalesef dedikodu oluyor, laf oluyor. Ee, biz de elimizden gelince onların doğrularını, hani o olay öyle değil, böyle. Tabii biz bu olayın bu tarafındayız. Hani bu tarafıyla bir alakamız yok diye
Niye anlatacaksın arkadaş? Adam seni çıkarttı işte. Daha ne anlatacaksın?
işte izah etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
E kime, kaç kişiye niye anlatacaksın?